Merhaba dostlar. Pazartesiden pazartesiye kadarki olan bir haftalık süreçte almamız gereken mesaj nedir? Enerji kartı bize neyi gösterecek? O bir haftalık süreç nasıl geçecek? Ona bakmak için bir tane enerji kartı alacağım ve bir tane de aşk kartı. Aşka dair bu hafta önümüzdeki süreçlerde neler var? Ne gibi bir gelişmeler var? Onlara bakalım. Haftanın mesajı olsun bu tek kartımız. Ve sevgiliden mesaj nedir ona bakalım. Burada ayrı olanlar, görüşmeyenler, ex partnerler, uzun süredir haber alınamayanlar hepsi dahil olsun bu mesajın içine arkadaşlar. Bu da aşka dair mesajımız. Evet. Önümüzdeki hafta aslında çok güzel geçecek. Çiçeklenen bolluk. Kuruyan, kırılan dallarımız, kuruyan dallarımız, tamamen yitirdiğimiz ümitlerimiz ne varsa tekrardan yeşerecek arkadaşlar. Yepyeni bir umut içimizde. Aslında evet, iyiye dair tekrardan bir yeşerme var. Bu aslında tamamını kapsayarak düşünün. Aşka dair ne varsa sıkıntılarınız geçecek. Burada uyumu yakalayacaksınız. Burada güzel bir birliktelik de olabilir. Anlaşamadığınız insanla bir uyum içine, bir anlaşma içine de girebilirsiniz. Maddi anlamda bir bolluk da gözüküyor. Sıkıntılarda o hafta içi biraz rahatlama, umulmadık yerden para. Aslında her anlamda kartımız çiçeklendiğimizi, çiçek açtığımızı, bolluğun, bereketin o hafta içinde bol olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel bir kart çıktı. Haftaya umarım sıkıntıları herkesin kendi açısından, kendi tarafından, hayatından neyse sıkıntısı çok rahat, ferah bir hafta yaşarsınız. Aşka dair mesajımız ise sen benim tek aşkımsın. Aşkta da çok güzel bir mesaj var. Güzel bir uyumlu birliktelik olabilir. Birlikteliklerinizde uyumu bu hafta içinde yakalamış olabilirsiniz. Bu önümüzdeki süreç, bir haftalık süreçte aslında birbirinizi daha iyi tanıma, birbirinize olan sevginizin daha derinleşmesi, içselleşmesi de olabilir. Kartımız, aslında iki kartımız da çok güzel çıktı. Bunun üstüne fazla konuşmak yersiz bence.
Hayatımız tekrardan çiçekleniyor, bolluk, bereket geliyor. Aşk ise sen benim tek aşkımsın diyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Evet, başka bir açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.